Etmeyin kardeşlerim, etmeyin.
İnsan toplayıp dikmek nedir?
Biz onları çok zor yetiştirdik. Çocuk bakar gibi baktık. Etmeyin Allah rızası için. Emeklerimiz gitti. Biz sürünü sürünü diktik onlara.
Siz de sürünü sürünü yiyin.
Dizlerimizi, dizlerimiz yırtıldı, yamadık geriye.
Hatta yiyemeyin.
Emekledik biz o bir dönüm tarlanın her yakasını.
Neden korkuyorsanız ben demiyorum Yüce Rabbim.
Etmeyin.
Neyden korkuyorsanız sizi ondan sınasın, onu nasip etsin başınıza.
İnşallah.
Bizi unutturacak bela versin başınıza.
İnşallah. Amin. Nasihat etmeyin, bela okun bundan sonra. Başka bir şey gerekmeyecek.
Biz şehit düştü diye gözlerimiz yaşlarla doldu, yolları döküldük on beş Temmuz'larda. Siz yaptınız bizi buna. Karar gelene kadar bekleyemediniz. Bizim devletin boynumuz kıldan inceydi devletin aldığı karara. Karar gelene kadar bekleyemediniz. Bu özel şirketi alıp gelip bizim bağrımızı bağdeş koydurdunuz buraya.
Köylü milletin efendisi diyorsunuz.
Kendi memleketimin ekmeğini ben yiyemedim, siz yiyin dediniz bu el alemin adamlarına.
Yazıklar olsun benim zahmetlerime.
Hadi gidelim.
Neyiz biz, niye varız?
Yazıklar olsun.
Yurttaşlıktan da çıkarın bizi, vatandaşlıktan da çıkarın madem.
Biz, biz de gidelim.
Elimizdeki tapuların ocak yakacak kağıt kadar hükmü yok sizin nezdinizde. Tapulu arazimize girdiniz, üstelik polis eşliğinde. Üstelik polis eşliğinde. Ben vergi veriyorum, vergi.
Biz devlete karşı bir gram haksızlık etmedik.
Bugüne kadar ben kaldırımdaki ağaçtan meyve bile koparmadım. Devlet hakkı, yetim hakkı var diye. Yazıklar olsun benim insanlığımı da. Yazıklar olsun sizin insanlığınızı da. Yazıklar olsun. İnsan bildik sizi, insan. Başımız sıkıştığında sizin yanınızı koçuk geldik. Siz bunları başımızı tutuverdiniz bizim. Yazıklar olsun hepinizi de.
Malımızı tecavüz ettiler. Başka tecavüz edecekleri yer var mı bakalım?
Siz bile bile bizim tapulu arazilerimizi soktunuz bu insanlara.
Sorun bakayım bir.
Yazıklar olsun size. Gece rahat uyumayın.
Hiçbiriniz.
Neyden korkuyorsanız Rabbim ondan sınasın size.
En sevdiklerinizi alsın.
İnşallah, inşallah.
Ben beddua etmiyorum ama Rabbim büyük.
Ben onları çocuk bakayım.
Sizden de